Değerli izleyiciler, Küçük Sanayi Sitesi'nde köprü tarafından ara yolları düzenleme çalışmaları sürüyor. Kooperatif Başkanı Tandoğan Taner çalışmaların on gün içerisinde tamamlanacağını söyledi.
Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Tandoğan Taner, geçtiğimiz günlerde başlanan site içindeki arayolları düzenleme çalışmalarının on gün içinde tamamlanacağını söyledi.
Buralarda bizim arsalarımız mevcuttu. Bu arsaların üzerine e, ikinci kısım üyelerimiz tarafından inşaatlar yapıldı görüldüğü gibi. E, bu inşaatlar işte bitirilme aşamasına geldi, bitirenler oldu. E, yolların yapılması gündeme geldi. Yönetim kurulumuz tarafından yolların yapılması için karar alındı. Şimdi gördüğünüz gibi o yol çalışması var. dört bin metrekare civarında bir yol yapıldıktan sonra hizmete açılacak ve bizim de site içerisindeki yol çalışmalarımız da bu şekilde nihayetlendirilmiş olacak.
Peki bu çalışma ne kadar sürecek?
Bu çalışma on gün içinde tamamlanmış olacak. Ufak çalışmalarımız var. Bu meyanda onları da bitirmiş olacağız.